Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Ellerim de hep mürekkepler olmuş, mürekkepler olmuş. Şöyle sabah hızlıca hızlıca size bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu ara birkaç gündür işlerimiz çok yoğun. Denememizi boşlamışız, denememizi boşlamışız. Selim Hoca suçlu, Selim Hoca suçlu. Arkadaşlar evet, bugün TYT denememiz var. Denemenin PDF'lerini koymayı unuttum. Özür dilerim, birkaç gündür de kanala bakamıyordum. Gerçekten çok yoğunduk. Şimdi de buradan çıkıp hemen toplantıya gideceğim. Sabah hemen dedim öğrencilerime videolarını atayım, ödevlerini vereyim, denemelerini vereyim, denemelerini çözsünler dedim. Bugün arkadaşlar bu videonun altına bu denemelerin ikincisini ve üçüncüsünün PDF'lerini, hatta üçü de dördü koyayım gitmişken hepsini alın çıktılarını. Bir dahaki haftada, bir dahaki onları koyamam, onları yükleyemedim daha. Tamam, ikinci denemeleri koyuyorum. Siz güzel bir şekilde çözün arkadaşlar. Bir de bir şey daha söyleyeceğim size, kızmayın bana ne olur. Ben çözeyim mi çözeyim mi demiştim ama birçoğunuz çözün demiştiniz. Birinci denemeleri çözdüm biliyorsunuz. İkinci denemeleri çözemeyeceğim. Haftaya olanları kesin çözeceğim ama şöyle diyelim. Hocam ne yapacağız demeyin. Video çözüm uygulaması var. Miray video çözüm uygulamasını indirin. Barkodu okutun. Çat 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 soruların çözümlerini yapın. Bayi toplantımız var arkadaşlar bugün yarın. O yüzden birazcık yoğunluğumuz var. Ama merak etmeyin, bir dahaki haftadan sonra bütün serilerimiz böyle bomba gibi devam edecek. Bilirsen yaparsın. Trik var, trik. Sevdiniz mi trik bakın? Trik var, bak bak bak. <laughs> Trik varı sevdiniz mi? Bir dahaki hafta hepsine çok aktif bir şekilde devam edeceğiz. Her gün kesin video gelecek. Söz size. Söz. Her gün video gelecek. Ha şunu da unutmayın arkadaşlar. Bakın tekrar videolarımız kanalda var. Tekrar videosu, tekrar videosu demeye gerek yok. Girin izleyin, çıkmış sorular var. Kanalda her şey var. Sizin sınava hazırlanmanız için her şey. Bütün donanım var yani. O yüzden oradan hazırlanın. Yeni olması bir şey değiştirmiyor. Sen çalış, zaten bakıyorum izleniliyor. Baya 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 tekrarlarını yapanlar, çıkmış sınav sorularına bakanların sayısı gayet yüksek, gayet iyi. Tamam mı? Haydi bakalım. Seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Canlar, ciğerler, börekler. Hadi, hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ben hemen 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 toplantıya gidiyorum. Toplantıya da geç kaldık. Hadi görüşürüz. Bay bay.